Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere RollerCoin Sezon 4 ile ilgili birkaç ufak ipucu ve bizim ileriki aşamalarda ne tarz bir aksiyon alacağımızı anlatacağım. Ama videoya geçmeden önce hemen kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Kanalımızda sizler için çok çeşitli kripto paraları nasıl kazanacağıyla ilgili videolar çekiyoruz. Sizin bize destek olmanız ve abonelerimizin artışı sayesinde bu tarz işleri araştırmamız bizim için daha motive edici oluyor. Sizin bize destek olmanızda. Hiç vaktinizi kaybetmeden hemen videoya geçelim. Bildiğiniz gibi RollerCoin 1 Nisan itibariyle sezon 4'ü getirmiş bulunmakta. Öncelikle sezon 4 ile birlikte gelen gelişmelere birazcık bakalım. Ana sayfada gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yok. Sadece şurada sezon 4'ün görevlerinin bulunduğu bir sekme açıldı. Onun dışında ismimizi değiştirebileceğimiz ve profil linkimizi değiştirebileceğimiz yeni bir güncelleme getirildi profil kısmına. Burada işte avatarınızı zaten değiştirebiliyordunuz, isminizi değiştirebiliyorsunuz. Profil stat kısmında daha değişik bir tasarım yapılmış. Burada ne kadar oyun oynadığınız istatistiği verilmiş. Onun dışında income yani RLT'lerden ne kadar veya diğer coinlerden ne kadar getiriniz olmuş. Bunun da çeşitli istatistiksel açıklamalarını buraya da koymuşlar. Gayet de güzel olmuş. Burada NFT Collection olmuş. Bunu ben daha hala çözemedim. Ne olduğu ile ilgili ileriki zamanlarda sizlere bunu anlarsam anlatmayı düşünüyorum. Onun dışında hangi güncellemeler geldi? Hemen onlara bakalım. Sezon 4 ile ilgili bir blog paylaşıldı biliyorsunuz. Bu blogda her şey aslında kısa özet olarak size sunuldu. Burada işte eskiden biliyorsunuz ne vardı? Roller yani hamster vardı. Bunun yerine şimdi dinozor alın tarzında bir cümleyle başlıyor blog. Daha sonra işte 31 Mart ve pardon 1 Nisan ve 30 Mart aralığında sezonun süreceği 31 Mart itibariyle başladığı söyleniyor. Bunların dışında daha fazla ödül, free ödül, daha fazla level ve daha fazla ücretsiz ödüllerin artırıldığı ile ilgili cümleler kuruluyor. Sezon 4'ün biliyorsunuz teması neydi? Biz de ilk geçen videoda bahsettik. Time yani zaman, zaman skalası ile ilgili, zamansal dönüşümlerle ilgili güzel bir tema seçmişler bence. Sezon 4'ün ödülleri olarak yeni minerlar, işte Event Pass'in tekrar yeniden refix'i yani tekrar güncellenmesi ve daha fazla görev ile aslında ne kadar ekmek o kadar köfte mantalitesine dönmüş olduğunu aslında görüyoruz buradan. Çünkü ne kadar fazla oyun oynarsınız, ne kadar fazla sisteme para kazandırırsanız o da size o kadar geri dönüşümünü yapacaktır. Bundan önceki sezonlar bu birazcık daha azdı.
Yeni tip ödüller var diyor. Yeni free ödüller var diyor. Ve bir tane arkadaşınız var diyor. Dinozor. <clears throat> Daha sonra ne diyor? Even more cool rewards. Daha fazla güzel ödüllere size sahip ettik diyor. Eski sezonlara göre %62,5'luk civarda, bunların kendilerini söylediği bir şey. Hesapladığım bir şey değil. %62,5 oranda daha fazla ödül dağıttıklarını söylüyorlar. Ve yeni eklenen coin Solana'yı burada açıklamışlar. Gördüğünüz gibi burada çok çeşitli minerlar var. Bu çeşitli minerlar işte çeşitli dönemleri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve önemli olayları sağ tarafta yazıyor. Uniminer kısmında önemli olayları simgelediği burada söyleniyor. Mesela endüstri devrimi, Miner Light. Bu daha çok haddeye benziyor. Haddeleme ile ilgili bir şey. İşte Satürn, uzay çağı, AI Miner, yapay zeka miner ve bu tarz çeşitli güzel etkinlik amacıyla da ve gayet de güzel olmuş yani şeyler. Miner tiplemeleri, temaları. Bu minerların toplam gücü, yani sezon 4 ile birlikte alınan toplam güç 1.735 PH civarında bir güç. Diğer sezonlara göre 650 bin GHz daha yüksekmiş. Bunlarla ilgili zaten biraz sonra size daha detaylı bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi sezon 4 bütün free ve free olmayan tüm ödülleri burada karşınızda. Toplamda 30 tane vardı bildiğiniz gibi eski sezonlarda. Şimdi bu sezon bunu 45'e kadar çıkartmışlar. Yani daha fazla ödül verdiklerini söylüyorlar. Onun dışında mini games, yani oyunlarda bir dengeleme olmuş. Bu dengelemeler işte bazı oyunların ödülleri düşürülmüş, bazılarınınkisi yükseltilmiş vesaire. Mesela Lambo Rider %60 oranında bir yükselme ve Token Blaster aynı şekilde yükselme sağlamış ödüllerinde. 2048 oyununda bildiğiniz gibi, belki bilmiyorsunuz, bilmiyor da olabilirsiniz. Bir levelden sonra daha fazla geçilemiyordu. Bununla ilgili artı 15 saniye ekleme gibi bir güncelleme yapılmış oyuna. Yeni craftlarla ilgili çeşitli şeyler eklenmiş. Daha fazla craft edebiliyorsunuz minerları, bildiğiniz gibi sezon 3 ile birlikte gelmişti craftlar ve bu craftlar sadece belli minerların ilk seviyeleri için geçerli. Bunun için şimdi ikinci seviyeleri, üçüncü seviyeleri açıldı diyebiliriz. Ve her craft edildiği zaman da çarpı 1,5 bonus ve çarpı 3 bonus aralığında bir size getirisi olacağını söylüyor. Sezon 5 ve Roller Miner S5, bunların işte aynı şeyleri, biraz önce söylediğim şeyleri buraya yazmışlar. Yeni bir arkadaşınız var diyor, dinozor. Bu dinozordan bu blogda çok bahsedildi. Bununla ilgili ileriki sezonlarda, ileriki aşamalarda bir şeyler olacağını ben tahmin ediyorum. Bu dinozorla ilgili.
Aynı ilk başta birinci sezonda hamsterla ilgili şeylerden de bahsedilmişti. İşte hamster, hamster, her taraftan hamster çıkıyordu. Çok canım sevdiğimiz cicimiz hamster vesaire, onlardan bahsediliyordu. Bildiğiniz gibi hamster artık her yere girdi roller'da. Şimdi de dinozordan bahsediyor. Dinozordan da aynı şey, aynı tepki ben bekliyorum. Sezon 4 dedik. Sezon 4'ün fiyatında geçen videoda 399 dolar civarında, 399 doların altındaki bir civarda olacağını tahmin etmiştik. Ancak bunda birazcık yanıldık. Ama diğer şey upgrade, sadece upgrade, sadece ödüllerin açılması 119.99 dolar, yani 120 dolar civarında. Bu gerçekten çok ucuz bir şey, maliyet. Ama diğeri 570 dolar tüm ödülleri almak için gayet de yüksek bir maliyet. Ancak sizlere bunun için hangi ödülleri ne yaparsanız nereye kadar indirebilirsiniz bu maliyetleri, bunlarla ilgili küçük bir özet hazırladım. Şimdi ona geçelim. Öncelikle şuradan bir Get XP diyelim. Ve burada gördüğünüz gibi ödüllerimizin bulunduğu sekmeye geçelim. Burada işte 80 oyun oyna 12 XP kazan, 40 oyun oyna 7 XP, 15 farklı oyunlardan oyna 3 3 6 XP, YouTube'a abone ol, Twitter'a işte abone ol 2 XP, 2 XP ve bir tane arkadaşınızı davet et 11 XP, işte 10 RLT harca 13, bir loot box aç 5 XP şeklinde görevler var. Burada şu iki görev hariç diğer tüm görevleri yaptığınız anda size 40 XP geliyor. Sadece RLT harcamadan bütün görevleri yaptığınız zaman. 29 XP ise referans ve RLT harcamadan. Yani hem RLT harcamayacaksınız hem de hiç kimseye referans olmayacaksınız. Onda da 29 XP'lik bir geliriniz oluyor. Onun dışında roller'a her girdiğiniz zaman günlük sizlere XP veriyor, bonus veriyor. Bu XP bonusları da toplamda bir hafta içerisinde toplamı 135 XP elde ediyorsunuz. Toplam sezon 60 gün. 60 gün. Şu an 56 gün kaldı. 60 gün hesapladığınız zaman günlük girişlerin toplamı 1110 XP ediyor. Eğer referans ve RLT harcamazsanız 1740 XP, sadece RLT harcamayıp referans olursanız toplamda 2400 XP daha size veriyor. Ve eğer referans ve RLT harcamadan yaparsanız bu görevlere toplam 2850, referanslı yaparsanız da toplam 3510 XP'niz olmuş oluyor totalde. Eğer bilmiyorsanız bunlarla bu sezonun ne olduğu ile ilgili daha önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Şu anda çok üstünkörü anlatıyorum bunları. Her videoda detayına girmek çok can sıkıntılı olabilir. Bildiğiniz gibi upgrade kısmında sadece geldiğiniz yere kadar ödülleri açabiliyorsunuz. Örneğin mesela ben şu anda burayı açarsam şu iki ödülü alırım.
Diğerlerini almam. Ancak 559 doları verirsem şu ana kadar gördüğünüz 45 tane ödülün tamamına hemen şimdi sahip olurum. Mantalite bu. O yüzden zaten soldaki daha pahalı. Gördüğünüz gibi bunları da hesapladık. Yani toplam 2850 veya 3510 XP'niz oluyor sezon 4 bitimine kadar. Her bir level atladığınız zaman, 1'den 2'ye atladığınız zaman şuradaki price 569 bildiğiniz gibi 559, yani 10 dolar 10 RLT aşağı iniyor. Yani mesela ben 1'den 2'ye geçtim, 10 RLT düştü. 2'den 3'e geçeceğim, 10 RLT daha düşecek. 570 dolarda tüm ödülleri açmanın maliyeti 570 dolar sezon sonuna kadar eğer bütün görevleri yaparsak 290 dolar oluyor. Ne ile ilgili? Referans yapmadan. Eğer referans da işin içerisine katarsak 220 RLT'ye sahip olabiliyorsunuz. Bütün ödülleri açmanın maliyeti. Yani arada gördüğünüz gibi ciddi oranda fark var. Neredeyse iki katı, iki katından fazla bir fark var. 220 RLT'ye toplam 1.735 PH ve artı %16,5'luk bonus elde edebiliyorsunuz. Yani örneğin mesela benim şu anda ne kadar bonusum var? 1.894 PH sadece minerlardan geliyor. 1.735 PH da şeyden gelecek. Eğer alırsam PES'e 3.11 daha 2 8 7 15 3.5 PH'lik sadece minerlardan gelecek. %15'te %20 %27,5'da şeyden var. Bonuslardan var. %16,5'da sezonu alırsam gelecek. Toplamda %43'lük bir bonusa sahip olacağım. Yani bu da 3,5 bölü 1.75 daha 5.2 PH civarında bir şey gelecek bana, benim gücüm. Eğer PH şeyi alırsam, sezonu alırsam. Peki sezonu alacak mıyım? Sezonu almam için benim şu anda elimde 363 RLT'm var. 363 RLT'mi şimdilik harcamamayı düşünüyorum. Çünkü daha yetişemedim PES'in toplam fiyatına. Ancak PES'in fiyatına yetiştiğim zaman, örneğin bundan 5-6 hafta sonra şu 8-9. Levellere geldiğim zaman hiç beklemeden PES'i almayı düşünüyorum ben. Bu yani ortalama 400-450 dolar civarında falan gelecek diye tahmin ediyorum. 400-450 dolar civarında geldiği zaman PES'i almayı ben hedefliyorum. Onun da videosunu en kısa sürede çekmek istiyorum. 5.5 PH civarında bir gücü, toplam güce sahip olacağız. Bonuslar hariç. Yani şurada mesela bonus power veriyor. Bunlar hariç. Toplam miner gücümüzün toplam 5.5 PH civarına ulaşmasını bekliyorum.
Onun dışında sezon 4 ile ilgili yeni gelecek, yeni gelmiş olan daha pek çok şey olduğunu söylüyorlar. Sezon 4 içerisinde yeni farklı eklentiler de eklenecekmiş Roller'a. Eğer linkle kaydolmak isterseniz, benim linkimle kaydolmak isterseniz ekstra 1000 satoshi sizin olabilir. Onun için aşağıda linkler mevcut. Hemen oraya giderek RollerCoin'e kayıt olabilirsiniz. Oyunlardan da kendinize güç kazıp buradaki Solana, Ethereum, Bitcoin gibi coinleri kazanabilirsiniz ve bir cüzdanınıza çekebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.